Şimdi bunu böyle koyalım. Hadi bakalım. G B çek diye yetmiş beş T L attı. Aa, Allah belanı <laughs> versin. Tamam, G B çek diye yetmiş beş T L attı da nasıl yapacağız onu? Dur. Sertaş. Sertaş, aynen ben görmedim bunu. Sertaş yaptı yapacağını amına koyayım. Bir Sertaş alkış alalım abi. Bir Sertaş alkış alalım. G B'yi nasıl çekeceğiz? Hemen bakacağım G B'yi nasıl çekeceğimize. Hadi arkadaşlar. Buradan bir tane takalırız ya. Ha?
elli metre için yaktın bizi, para bizim değildi, haklın kini alsın annen bir gecede duysun alem. yedi hece.
Alem, bir dakika, bir gecede duysun alem yedi hece. yedi hece ne? Oradaki yedi hece ne? Onu merak ettim. Abi. Hop. Biz alamadık lan. Bir şey. Of. Ananı sikeyim. Ver be oğlum. Chat onun halkın. Bir dakika. Duysun alem sikim olmadı ki ya. Vicdanı olmayan insanlardan nefret ediyorum. Ha, oğlum bizi geçtim, anasına da vicdanı yok orospu çocuğun. Hop! E'yi aldık. Chat bir E'yi aldık. on beş tane var. Bir tane E E aldık. Hadi bakalım. Bence biz buradan bir tane ah, Colt Dagger aldık. Alırız ya. Bir tane de Heros alacağım. Vallahi öyle bana da öyle geliyor ama. Bir E aldık. Yani altmış mı? Milader yeni bildin. Bildim lan şaka bir yana. E ve E demişim. <laughs> Hoş geldiniz. Evet geliyor mu? Evet geliyor mu? Bam.
Şu hızlı bir kıralım. Bir E de aldık. İkinci E'yi de aldık chat. Tamam. Toparladık. Toparladık biraz. Sen sözünü, ben tutarım sözümü, sıkıntı yok. Bir. İki. O koyduk. Chat. Chat. Chat ya <laughs> chat yarıldı. Alıyorum. Alıyorum chat. Abi işte. Ya. Chat koyduk mu? <laughs> Lego geldi. iki bir. Lego'yu da aldık. Oba. <laughs> Baba yardırıyor. altı tane kaldı. Bunun adı adalet. <laughs> Bunun adı adalet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Son beş tane. beş taneden de bir tane Heroes, Heroes alırsak var ya. Son beş taneden bir tane Heroes alırsak var ya. Hadi be. Raptor candır. J Searching. Abi üç arka arka iki unique attım. Bir tane tak atacaktım ben. Olmadı. Alacağımızı aldık. Para parayı çekiyor kanka. Kapı attı. Şimdi chat. Şimdi chat ne yaptık? Bunları satalım. Bun, bunlar, bunlardaki bir durum yok. Şimdi chat bunları satalım. Tamam mı? Hatta Lego, Lego ne kadarmış bakalım. Leg dedik. Abi Lego ile zaten olayı kurtardık gibi. Aa artı bundan bir dakika. Neyse buyuna bakalım. Abi çok ucuza veriyor. Çok ucuz lan. Abi Selin ne kadarmış?
Sel iki yüz on bir en son en ucuz yüz seksen iki diyor, yüz altmış beş. Şimdi E'ye bastık. Basalım. Evet. bir üç yapalım şunları. Ah be, C R'ye giremedik. İki silver de oradan gelecekti falan diyormuşum. Gerek yok, benim C R'li işim yüz defans açtım artık. Boşuna oraya gitmenin anlamı yok. Arkadaşlar iki tane üç yaptım. Bunu bir ikiye sallayayım. Anvil boşaldı amına koyayım. J R vakti basacağım. Şunu bakayım. üç oldu var amına koyayım. Buradan neye basayım? Şunu basayım.
Para değil mi?
Ondan dolayı değil ya. Yakmak için. Ananı sikeyim, yakmak için basıyoruz yine geçiyor amına koyayım. Vallahi billahi.
Ayağımı.
Ya al.
Bir.
beş tane al. Yapacak bir şey yok. Chat yapacak bir şey yok. Bu kadar da olmaz lan. Impact, impact mı? Gram mı? üç oldu. dörde yan artık amına koyayım. dört oldu lan. Ananı sikeyim.
O artık hak etti bence ya.
dört oldu oğlum. <laughs> beş olur mu chat? <laughs> Bütün şansımızı kullandık amına koyayım ya. Bütün şansımızı kullandık. Ne yapacağız? Aa yandı.
Hmm.
beş hele şükür yandı amına koyayım. Raptor üç olur mu? Bence böyle salla üç olur. <laughs> Olur olur. Geç, D S'yi geçerse ben alacağım diyor. dört oldu. beş oldu. altı olur ya bu.
Hadi.
altıya kadar. Abi çok güzel getirdik. Şuradaki adamın busları bereketliymiş bak şu. Nerede o? Bereketli bus yapmışlar adama. Dur şundan alalım.
Tamam. Şimdi buna geldik. İlk bunu yürüyelim. dört beş beş oldu.
Bence bu.
dört beş
Güzel.
beş altı lan. Oha D S altı oldu mu? Çok iyi gidiyoruz. Abi halkın parası ya. Geçiyor vallahi geçiyor bak. Şimdi E'yi geçirmek için uğraşıyoruz ya. E dörtte yanacak. Bak çek görürsün amına koyayım.
Geçti.
altı. Bence bunlar bunlar kurt, kurtarıyor mu bizi? Yok kurtarmıyor. O zaman D S'yi yediye mi sağlar?
Ama o kadar da değil. Bence E'den yürü.
Bence bunu
Onun değeri daha yüksek.
ha?
Onun değeri, <laughs> onların değeri daha yüksek.
Bunun daha mı yüksek?
Tabii.
D S mi daha pahalı?
Yedisini bastığın takdirde onlar E'den daha değerli şu anki halde.
Chat al sana yedi ya. Al sana yedi, bir tane aldık. üç altı iki altı bir yedi çıkarttık. İyi gidiyoruz. Buradan zaten kıtladık. Bu kurtardı. Şu anda bir G B bir G B köşede, köşede tamam mı?
İşte C R saatinde basmanın avantajı.
Şimdi Raptor bundan daha mı pahalı? Bakalım Raptor mu daha pahalı? O zaman bir yedi daha alır mıyız ya chat? Ha? E'ye at da yansın. <laughs> Atamıyorum. üçte kaldı bırakın.
Ben de.
Raptor'u yaktık. Tamam, sıkıntı yok. Arkasından bunu atıp hemen E'ye mi yürüsek?
Aynen. Allah.
Yaktık.
Aşağı gidelim.
E, E şimdi korka korka E'yi bir atalım bakalım ne olacak. E'yi de yakarsak amına koyayım diyeceğim ki ya. dört beş olur mu? Ananı sikeyim ya. Of, başa döndük. De E'den yana zararımız yok. Yani sadece katlayamadık. Katlayamadık. Başaramadık abi. Başaramadık. Bakalım Iron Impact ne kadar? Artı yedisi artı yedisi doksan.
Duydun mu?
Bu ne kadarmış bakalım. yetmiş M, bir on M falan. Hayır, on M değil. Diğer E'den de düştük. Zarardayız.
sekize salla o zaman. <laughs>
Ha? E artı altı olur. Dedim geçti oğlum.